Tabaklar bile kirli
Evet, şöyle
Evet ben
geldiğimizde.
göster şöyle
Yo, el
bilmiyorum.
Bakın.
sürülerden sonra.
gösterebilir
Hayır biz
Tamam,
miyim?
her
Bunu ben mi el
Etiket
böyle değil.
sürdüm?
Hayır, böyle değildi
lekesi var ya,
Herkes de
ki.
yiyeceğiz biz şimdi?
var.
Yani bakın.
Dur
etiket lekesi
Bir
tek tek.
duruyor şurada.
dakika.
Altına da bakmak istiyorum ayrıca. Bu tabaklar yıkandı mı acaba? Çok merak ediyorum.
Tabii ki yıkandı.
Etiket lekesi bende de var.
Evet.
Yıkandı tabii, şeyde makinede yıkandı.
İşte etiket lekesi bakın gösterebilirim.
Makinenin filtresi.
Ya
Makinede yıkamış bak ama.
Makinede yıkandı o.
Kadir Bey şöyle gösterebilir miyim? Bakın.
Fazla kullanmıyorum.
Yani kusura bakmazsanız e, ben bu tadımda şey tabakta tadım yapmak istemiyorum.
E
Ben de.
Ben de tabaklarımı fazla
ben başka
İstemiyorum.
kullanmıyordum ama sizler geleceksiniz diye geceden onların hepsini yıkadım, öyle
Gönül abla
yapamadım,
kaldırdım.
istersen bir sudan geçirsen bunları.
yapamadım. Tamam.
Hem onlar da memnun olsunlar, rahat yesinler.
Yapamadım.
Yani belki siyah tabak ya, belki tuttu etti parmak izi olmuş
Gece olabilir.
Hayır
Yok yok,
olabilir.
hayır, o parmak izi değil.
etiket izi duruyordu.
Doğrudur,
Kesinlikle parmak izi
Sen bir yıka da gel
etiket izi.
değil o.
Gönül ablacığım.
Kullanmıyorum çünkü bunları.
Dediğim gibi yaş olarak bizden çok büyük, çok fazla bir şey söylemek ben de istemiyorum. Siz de eminim istemiyorsunuz ama e, hani kendince bu yaşta ancak bu kadarını yapabilirim diyor.
Çok yüklenmek istemiyorum ama. Öyle ama ben de gördüklerimi söylemek
Ama tabii ki siz
Ama çok
zorundayım.
de yaşa değil
Gördük,
iddialı konuş.
hamaratlığa
Yani çok
evet yaşa değil
bakıyorsunuz.
iddialı konuştu çünkü.
hamaratla, evet.
Yarışmanın adı ne? En hamarat benim.
En hamarat benim.
Doğru mu? Ben biz de ne diyoruz? Hepimizde mutlaka eksikler çıktı.
Ya ben de şunu düşünüyorum. Acaba kendine güvenmeseydi bu yarışmaya neden katılırdı? Hani sonuçta, hayır sonuçta,
Evet Kadir Bey niye geldi o zaman buraya?
Bence o zaman ben söyleyeyim mi?
<laughs> sonuçta hani burada bizim hamaratlığa baktığımızı biliyor.
Tamam, açık açık
Evet.
Söyle, açık açık söyle.
söyleyeyim mi? Bence bizim vicdanımızla oynamak için geldi.
Evet. Evet.
Alkışlıyorum. Ben söylemedim. Sonucu çıktı.
Vicdanımızla oynamak için geldi.
Yani kendini yaşlıyım diye acındırıp puan mı
Evet.
Evet, evim
alacak?
Evet, evet, evet.
kırk beş yıllık ev, ev. İşte zaten bize ilk, ilk benim günümde ben bu izlenimi bende uyandırdı ve benim vicdanımla oynadı açıkçası.
Üç gün boyunca onu söyledi.
Çok fazla dile getirdi
Sizde psikolojik baskı mı yaptı?
Evet, evet.
Aa, ben, ben, benim,
her şeyi.
Kesinlikle.
benim psikolojim
Peki bir şey diyeceğim. Bu psikolojik baskı sizde bir etki yarattı mı?
Ya
yok, bende yaratmadı.
Hayır,
Bende de
açıkçası bende
hayır.
yaratmadı.
yaratmadı. İlk başlarda birazcık...
Yani aman altmış yaşında dur şunu görmezden geleyim
Yok,
Hayır,
O zaman
dediniz mi? Yok.
yok, yok.
kesinlikle görmezlik,
katılmasaydı Kadir Bey.
Anladım. Yani o zaman pek fazla bir etkisi olmamış
görmezden gelemem. Hayır, hayır, hayır.
Bunu,
burada.
Evet.
yani
Başarısız
Ya olmadı ama
Ama rahatsız ediyor.
olmuş.
sonuçta onun için katıldı.
Denedi bunu diyorsunuz.
Evet, denedi, bence denedi.
Kadir Bey böyle vicdan yaparak bunu yapsaydık o zaman diğer yarışan arkadaşlara haksızlık etmiş olurduk.
Ya tabii ki burası
Evet.
Öyle bir şey olamaz.
şöyle, burası vicdan yeri değil. Ancak şöyle vicdanınızı kullanabilirsiniz. Puan verirken cidden ya bundan bu kadar puan kırılır mı tarzında vicdanınızı kullanacaksınız ama ev eskiymiş, yaşı büyükmüş, bunlar bizi çok...
Ya evin eskiliğinin benim için hiçbir önemi yok.
Biz
Benim
Aynen, aynen.
ona
için temiz
Hatta
bakmadık ki
olması
gün içerisinde dedi ki,
zaten.
önemli.
onların dedi hep dedi yardım edenleri var dedi. Kız
Hayır, asla.
Hayır.
kardeşi bilmem nesi.
Size bir şey diyeyim mi Kadir Bey?
Aa.
İnanın ki ben evimde benden başka birinin temizlik yapmasına tahammül edemiyorum.
Ama sizin... Ben de
Ya makine, mesela çamaşırımın bile birinin
Ben o, şöyle bir şey anlatabilir miyim size?
Ben bile tek yapıyorum her şeyimi.
asmasını, katlamasına kesinlikle tahammül edemiyorum.
Sevmiyorsun.
Kadının peşinden ben tekrar temizlik yaptım. O kadar tahammülsüzüm.
Kadir Beyciğim çok pardon.
O efendim.
Ben içeri girip bakmak istiyorum da.
Neye bakacaksın?
Tabaklar nasıl yıkanıyor? Bir bakabilir miyim?
O kadar mı?
Evet. Ben zaten yani nasıl yiyeceğimi bile düşündüm.
Tam git bak mutfakta.
Çok tedirginim yani.
Bence de.
Bir bak istersen mutfakta.
Gönül Hanım ne yapıyorsunuz?
Yıkıyorum.
Yıkamıyorsunuz, siz peçeteyle siliyorsunuz.
Hayır, yıkıyorum.
Aa, ben böyle yiyemem ama kabul edemem bunu.
Evet. Ne yapacaksın?
Ama bir süngerle bir şeyle olmadınız ki, peçeteyle olur mu?
Ama tamam da kremle yıkıyorum baksana. Görün bak. Bak bakayım.
Ama bu peçeteler de bunların üzerinde. Yok hayır, ben bunu kabul edemem. Yok yok yok.
Ben sana yenisini koyacağım, merak etme.
Hayır hayır hayır, kabul edemem. Hayır.
O
Ne
Kadir Bey
tuzluktan
oldu?
peçeteyi ya deterjan dökmüş, peçeteyle şey yapıyor. Orada tatlıların üzerine peçeteler falan gelmiş. Ya nasıl yiyeceğiz biz bu şekilde, ben anlamadım.
Aa.
Dur bir saniye. Allahümme
Aa,
O
salli.
harbiden.
peçeteler tatlıların üzerinde.
Ha, bu şaka ben.
Bir saniye dur.
Kamera şakası bence şu an.
Geç, geç mutfağa da gör.
Hayır.
Gel benimle mutfağa gel beraber gidelim.
Ay.
Gerçekten kamera şakası şu an.
Geç, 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 geç.
Bu doğruysa kamera şakası.
Kadir Bey buyurun.
Ne oldu? Ne oldu abla? Geç.
Peçeteler bunların üzerindeydi.
Peçete vardı, peçete.
Ve şu an peçeteyle yapıyor bunu.
Anlamadım şimdi. Şu peçeteler mi?
Hayır, hayır.
Temizler mi, kirliler mi?
önümüzdeki etiketi kalkmış, yıkanmadan gelmiş tabaklara sunumlar yapılmış. Ben tadım yapmak istemiyorum.
Öyle bir hakkımız var mı ki? Yani ben ben de aslında istemiyorum açıkçası o mutfaktan sonra şu görülen dış...
Varsa ben o hakkımı kullanmak istiyorum. Çünkü yok, ben o tuzluğu gördükten sonra ben mutlaka o tuzdan kullandı. Ben tadım, eğer varsa böyle bir hakkım ben kullanmak istiyorum.
Tuzluğun kapağı, tuzluğun kapağı yere düşmüş. Tuzluğun kapağıyla ilgilenmiyorum ki. Tuzluğun kapağı zaten yağ kalıntısı dolu.
Bak tabakları şu anda yıkıyor. Yani peçeteyle yıkanmasından dolayı mı hoşnut olmadı?
Yıkıyorum ben onları.
Zaten hiçbir şey çıkmamış ki Kadir Bey yani.
Ya bu, bu
Çünkü peçete yani deterjan peçeteyle olur mu?
sünger nerede abla? Ay ben cinnet geldi bana, dur.
Aynen.
Nerede sünger? Ben göremiyorum. Bir saniye.
Bakın peçeteler ne kadar pislenmiş zaten.
Nerede deterjan abla? Deterjan nerede?
Burada.
Dur bir saniye.
Burada.
Yeter ki içiniz rahatsız etsin.
Arkadaşlar sizleri bilmiyorum ama benim öyle bir hakkım varsa ben hiçbirinin tadına bakmak istemiyorum.
Kadir galiba bulaşık yıkıyor. Bir bakalım.
Hadi bakalım.
Ne
Ama şu an,
Aa,
oluyor?
şu an.
Kadir Bey siz mi yıkıyorsunuz?
Evet.
Yok yok.
Ablam dur dur bir saniye dur.
Zaten Kadir Bey yıkamazsa yiyemeyeceğiz
Bir dakika,
Evet, bence de Kadir Bey siz
bunlardan.
tabakları kim
yıkayın.
Ama da
yıkadı?
Kadir Bey
Şimdi
abarttınız siz de biliyor
yık. Ama
bir, bir
musunuz?
Tabakları kim yıkadı?
şey diyeceğim. Çok bir saniye bir saniye
Ha, ben yıkadım ben.
hayır.
Gönül ablacığım dur bir saniye. Şimdi Gönül abla peçeteyle yıkamış çıksın diye hızlıca. Eda Nur beğenmemiş. Sadece içiniz rahat etsin diye ben hızlıca elimde yıkıyorum. Yeter ki yemeklerin tadına bakalım.
Yıkadım onları Kadir.
Tamam ben üstünden geçiyorum abla.
Teşekkür ederim.
Yani yeter ki yemeklerin
Peki Kadir Beyciğim,
Ama bir
tadına bakalım.
bir şey ben sor.
şey söylemek istiyorum. Bu tabak peçeteyle yıkanır mı ya? Peçeteyle silinir, üstündeki etiket çıkabilir mi?
Peki sunum yapılan servisler ne olacak? Aynı şekilde onlara yıkanmadan mı sunum yapıldı?
Onu görmedik mesela yaparken.
Hayır, yıkandı onlar.
Ama bir şey diyeceğim ya bunlar...
Ben onları vitrindekiler hep vitrinden aldım ya.
Hayır, sunum yapıldığında yıkandı. Siz gözlerinizle gördünüz. Ben içim rahat yemek yemek istiyorum.
Onlar da vitrinden alındı. Hani daha önce yıkanıp konulmuş.
Ama yıkanmadı.
Kontrol et.
Yok, o zaman ben
Gö
Ama ne zaman yıkandı
tadım yapmak istemiyorum.
Gönül Hanım tadım yapmayacağını söylüyor ısrarla.
ki vitrinden?
Şey, ben tadım yapmak istemiyorum.
Çok netim diyor. Öyle bir hakkımız var mı bilmiyoruz tabii ki
Ben de istemiyorum.
Yani şöyle söyleyeyim.
yarışmada.
Tabağın altındakilerden değil bari üstündekilerden yiyin yani.
Tamam.
Üstündekilerden o zaman böyle küçük bir parça bölerek alalım bence. Tabak da kullanmayalım. Ben öyle düşünüyorum.
Ama olmaz ki o kadar.
Ay çok abarttınız biliyor
Tamam, şu anda
Nasıl
musun sen?
Eda Hanım şu anda Kadir Bey tabakları yıkıyor.
abarttık ama?
Onun için tabaklarımızı kullanalım.
Bak o zaman şu, bir saniye. Şöyle bir anlaşmaya varalım.
Öyle diyorum.
Tabakların hepsini ben kendi elimle yıkıyorum. Önünüze getiriyorum.
Tamam, tamam.
Tamam.
Servistekilerin de madem çok rahatsızsınız tabağın altına değen kısmından değil üstünden alalım.
Tamam.
Üstünden sunum edelim.
Tamam.
Yeter ki yemekten ama yani o kadar o kadar da şey değil ya.
Ama ben onları hep şeyde yıkadım ya.
Hani tabakları konsoldan çünkü aldı. Geldiğinde temizdi evet. Belki etiketli kesin makinede çıkmamıştır.
Ya kullanmıyorum bunları biliyor musun?
Amenna.
Ben de aklıma gelmedi. Yıkadımdı.
Siz eğer sizi görmüş
Tadına bakın diye yıkıyorum.
Evet.
olmasaydım asla tadım yapmayacaktım.
Biz size inanıyoruz.
Asla.
Ben iyi inanmayın o zaman.
Ya ben böyle bir şey görmedim.
Ya rezalet yani, başka bir şey demiyorum.
Gerçekten böyle bir şey görmedim. Kadir Bey tabak yıkamasa ben bu yemeği yemem.
Yok ben de yemem kesinlikle.
Giderdim. Yemem.
Hayır, hayır, hayır.
Kesinlikle giderdim.
Kabul edilemez yani bu.
Gönül abla niye peçeteyle yıkadın? Gözünü seveyim. Burada bulaşık süngeri var şimdi. He? Niye süngerle yıkamıyorsun abla?
Bulamadım süngeri ya, bulamadım.
Ya abla tezgahın üstünde ama gözünü seveyim. Şunları yap, şimdi şunları diyorsun, onlar da yarışmacı benim için de. Yani niye ağızlarına laf veriyorsun sen de?
Kadir Bey de olmasa biz bugün yemek yemeyecektik o tabaktan.
Ben de o zaman bahane edeyim her şeyi.
Eda Nur Hanım'ın yanında olabilir bence bir yardımcısı.
Hayır, her şeyi ben de bahane edeyim o zaman. Benim de küçük bebeğim var diyeyim, şöyle var, böyle var. Ben de söyleyeyim o zaman.
E, ettiniz zaten kendi gününüzde.
Hayır, hayır böyle değil yani.
Ya da şöyle
Bende de bel fıtığı var, onu da söyleyeyim o zaman.
ya da şöyle yapalım, ya da şöyle yapalım. Ben de e, bilmem kaç kez ameliyat geçirdim. Sırtımda platinlerim var ama yardımcı almıyorum.
Evet.
Kendim yapıyorum.
Ben de almıyorum.
Ben de hiçbir zaman yardımcı almadım.
Çok kurul, kurulamadı
Keşke alsaydın
Hiç kimse de ben
direkt çünkü şey,
abla be.
kimse de bana yardımcı olan bir.
bezinde peçetinde halı
Benim
E bizim...
kalmasın diye.
Allah'tan başka burada kimsem yok.
Hayır tamam da bizim aldığımızı
Ya hepimizin
Yapamıyorum, benim gücüm, benim gücüm ona yetiyor ancak.
nereden biliyorsun?
hepimizin Allah'tan başka kimsesi yok.
Hepimizin gücü yaptığı işe yetiyor.
Sığınacağımız Allah zaten.
Akrabanız var, bilmem neyiniz var.
Hepimizin işi yaptığı işe yetiyor.
Nereden biliyorsunuz ama?
Akrabanız var da onlar...
Nereden biliyor Kadir Bey? Bu kadar emin nasıl konuşabiliyor? Nereden biliyorsunuz?
Durum onu gösteriyor.
Hayır onu göstermiyor.
Onu gösteriyor.
Onu göstermiyor.
Çünkü çocuğuna programa katıldığına göre
Evet katıldım.
E ben de iki çocukla katıldım.
Benim ablam iş yerinden izin aldı da geldi.
Ay Gönül Hanım, bu kadar gerçekten bahaneler üreteceğinizi hiç tahmin edemezdim.
Allah Allah.
Siz
Bu kadar da
Gönül
gerçekten bizi çok
olmaz ama.
ablacığım kabul et.
şaşırttınız.
ben
Allah Allah.
Olmadı.
bak,
Kabul et.
Yakışmadı, size
ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben başkalarına güvenerek katılmadım
yakışmadı.
Gerçek, gerçekten ben sizin o dediklerinizi biliyorum.
bu programa yani.
Biliyorum ama onları
O zaman bari tuzluğunu silseydin be abla.
O zaman kabul edin.
Oradan bari kurtarsaydın kendini.
Peki bir şey, bir şey diyeceğim. Şimdi temizlik konusunu kapatalım. Herkes söyleyeceğini söyledi.
Bence de kapatalım.
Gönül abla da söyleyeceğini söyledi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.